Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Videoya başlamadan önce size bir soru soracağım. Siz hiç 90'larda çocuk oldunuz mu? Ben olmadım. Şu an önümdeki kutuda 90'lı yıllarda bakkallarda satılan şeker, çikolata, oyuncaklar ve abur cuburlar var. Ben de hiç görmedim. Şimdi sizinle birlikte açıp bakacağız. Evet arkadaşlar, şu anda kutumuzu döktük. Şimdi tek tek inceleyelim. Önce şu abur cuburlarla başlayalım. Şu dikkatimi çekti benim. Frogger diye şöyle değişik şeker mi, sakız mı? Meyve şeklinde sakız sanırım. Çikolatalar Hobi diye şöyle bir çikolatamız var. Şu da bir çikolata, bu hala satılıyor. Çokomel, bu çikolata gibi. Efsane çikolata yazıyor. Markası da Cino. Muhtemelen siz yemişsinizdir. Başka bir de sanırım altın çikolatalar. Bunlar zaten hala da şu anda satılıyor. Şöyle de şeker var. Sonra bakalım şeker. Lollipop Rocco. Şöyle. Bunu da aldım. Tipi tip sakız. Şimdi yönetmenim beni uyardı. Önceden tipi tipler böyle bir tane sakızmış. Ama artık değil. Böyle onlu sakız değilmiş 90'larda. İçinde mini çizgi roman çıkıyormuş sakızın. Bakalım bundan çıkacak mı? Bakacağız birazdan. Evet, şöyle bir şeyimiz var. Yani şöyle sallayınca patlayan şeker. Evet, patlayan şeker şirinlerle öyle. Bunu da şuraya koydum. Şöyle bir sakızımız var. Turbo. Evet, turbo sakız. Bu turbo da 90'ların efsane sakızlarından biriymiş. Evet, şöyle jelibonlar var. Bunlar zaten hani bu hala bilindik bir jelibon. Sonra şöyle ekşi yüzümüz var. Bizim okulda hala bunlardan var. Ama şu anlık maalesef yok. 90'larda bunun adı sulu gözmüş. Şu an ekşi yüz diye böyle bir sakız. Biz bunları bazen bizim kantinde satılıyordu. Su içmeden yani yapamayan yoktu bizim sınıfta. Birkaç kişi vardı, onları da hatırlamıyorum. Şöyle kalpli bir şeker. Bunu da şuraya koydum. Şurada da sakızımız var. Nazar. Bunlar zaten hala bilindik bir sakız. Sonra şöyle bir sakız var. Bu da mini sakız. Şimdi yönetmenim beni tekrar uyardı. Bu sakız gibi bir şekermiş. 90'larda Yumuyum diye bir marka meşhurmuş. Biz o yüzden buna Yumuyum diyeceğiz. Buna baktım ama bunun ne olduğunu anlamadım. Evet, öğrendim, leblebi tozuymuş. Çünkü ilk kez görüyorum yani. Önceden bakkallarda böyle leblebi tozları satılıyormuş. Ben bilmiyordum, yeni öğrendim. <laughs> Bu leblebi tozunu yiyenler yoruma yazsın. Evet, şöyle bir şeyimiz daha var. Yine bu ne, bunu da bilmiyorum. Snowy markalı limon aromalı içecek tozu. Oralet sanırım. 90'larda çok oralet içiliyormuş. Arkadaşlar önce şu çokomeli bir ağzıma atayım. Allah <laughs> ezdim. Evet, şimdi devam ediyorum. Leblebi tozunu bir deneyeceğim. Çok merak ettim. Evet, şuradan açıyorum. Direkt dikliyor muyum? Ay çok... <laughs> Arkadaşlar ağzım yapış yapış oldu. <laughs> Yutamıyorum. Su içmem lazım. Evet, devam ediyorum. Şimdi ağzım biraz tatlansın, jelibon yiyeyim. Jelibon yiyeceğim. Bir de şunu göstermedim. Jelitube diye bir jelibonumuz var. Jelibon gibi de değil sanki. Bir sıvı gibi bir şey. Şimdi bunu açacağım. Ben bunları zaten neydi? Instagram'da falan oluyor genelde. Evet, bu düşündüğüm ise... Evet, açtım. Reçel gibi bir şey bu. Hadi bakalım. Düşmüyor. <laughs> Jöle gibiymiş. Evet.
Yapış yapış da bir şey. Ya fena değil ama çok yapış yapış olduğu için ağzı bir değişik geliyor. Şimdi normal jelibon yiyeyim, biraz daha ağzım tatlansın. Sadece bu bilindik bir marka. Evet, açabilirsem <laughs> tabii ki. Evet, açtım. Zaten bu bildiğimiz. Ve bu da çok küçükmüş. Bakın yani şu kadar bir şey. Bayağı küçük. Normalde bunun iki katı falan. Arkadaşlar şu leblebi tozu hala ağzımdan çıkmadı. Biraz oralet içeceğim. Bu nasıl açılıyor? Bence direkt yanına bir makas al da. Hep böyle git gel uğraşmayalım. Arkadaşlar kamış gibi bir şeyin içine koymuşlar. Bunları büyük paketlerde de satıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırıyoruz. Oraletimiz hazır. Ben şeker de attım. Şimdi tadına bir bakalım. Şey gibi böyle limonlu lollipoplar var ya, bir de üstüne su içmiş gibi. Biraz ekşi. Ekşinin üstüne ekşi yenilir. Ben ekşi 100 sakız yiyeceğim bakalım. Çiğneyeceğim daha doğrusu. Evet, bunda kesin su <laughs> gerekeceğini düşünüyorum. Direkt. Evet, yavaştan ekşi geliyor. Arkadaşlar bayağı ekşi ama bunu ben uzun zamandır da şey yapmıyorum. 1-2 yıl falan önce çiğnedim. Bir anda mesela çiğniyorsunuz, ekşi bir anda geliyor. 5 saniyelik falan sonra gidiyor. Şimdi biraz ağzımız tatlansın. Şu çikolata hobi yiyeceğim. Bir şekli zaten bir yerden hatırlıyordursunuz. Çikolatalar güzelmiş. Şimdi de Cino yiyeceğim. Şöyle direkt. Evet, güzel. Ağzımız tatlandı. Şimdi en güzellerinden patlayan sakızı şey yapacağız. Evet, açtım. Bazen yapış yapış oluyor. Ağzını açmak bile zor oluyor. Şöyle döküyorum. Evet, hala ağzımda patlıyor. Zaten duyuyordursun sesi. Evet, ben şimdi devam ediyorum. Bunun üstüne yum yum iyi gider. Şöyle bu da şekerimiz. Sakız ama şeker. Sakız kıvamında şeker. Ben bunlardan bizim yine kantinde satılıyordu ve asıl sorunumuz ise bunların hep bu kağıda <laughs> yapışması çok kötü oluyor. Ve şu anda yapıştı. Neyse bunu boş ver. Ben altın çikolata yiyeceğim. Altın çikolataları da ama bu TL değil. Ne olduğunu çözemedim. Ben yemesine bakacağım. <laughs> Evet, şu an hemen açalım. Evet, çikolataya gitti. Bir yudum da oralet içeceğim. Çikolatayla fena olmadı aslında. <laughs> Arkadaşlar şekerleri şimdi videoda yemeyeceğim. Şimdi tipi tip sakızına bir bakalım. Evet, açtık. Şimdi şöyle. Bir de şurada şöyle bir ayrıntı var. Mesela oyun oynuyor yarış arabasında ve araba oradan çıkıyor. Önceden bu şekilde bir sakızmış bu. 90'larda böyle bir sakız yokmuş. Tipi tip bu şekildeymiş. Ve kapağındaki gibi hikayeler çıkıyormuş. Onun için bunu bırakalım. Bu 90'lardan değil. Şimdi turbo sakızını deneyeceğim. 90'ların en iyi sakızlarından. Bundan da bir hikaye çıktı. Şimdi şöyle açalım. Bu araba resmi, bu araba resmini önceden biriktiriyorlarmış.
Bunu da şu kenara koydum. Evet, şimdi asıl önemli olan yere geldik. Tadına bir bakacağım sadece. Lezzetli, bayağı güzel bir sakız. Hemen çıkaralım, devam edelim videomuza. Büyük de bir sakız var. Arkadaşlar sakızları geçiyorum. Onları gerek yok. Şurada bir sakız. Bu da Mete sakız. Toy box. Şöyle. Şimdi bunları şöyle açıyordunuz. Bizim kantinde bunlar 2-3 liraydı. Tam hatırlamıyorum. Şuradan açılıyormuş. <laughs> Ben de 2 saattir yanlış yerden açmaya çalışıyorum. Bundan da dövmeler çıkıyor. Biz bazen bunları sadece dövme için alıyorduk derken bir de bundan bir şey daha çıktı. Sakız değil de. Bu da değişik bir tane şey, dans ediyor böyle. Bunlar da çok hoşuma gidiyordu benim önceden. <laughs> Hala da hoşuma gidiyor. Evet, sakızı kaldıralım. Bir de şöyle pamuk şeker var. Bunları açmayacağım. 90'larda bunlar çubuklarla satılıyordu. Böyle bir hali yoktu. Hala çubuklarla sokakta satılıyor. Nazarda bırakalım. Bu da klasik sakız. Evet, şimdi oyuncaklarımıza geçeceğiz. Önce şu çok dikkatimi çekti. Bu aslında... Aa, ben bunu hatırladım. Bu topaç. Ben bunu bir tane dizide görmüştüm. Bunu nasıl yapılıyor bilmiyorum. Neyse, videonun sonunda deneriz. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Bunu şöyle, sonra bunu da şöyle geçirdim. Biz bunu arkadaşımla köyde yapıyorduk. Bunu fırlatıyorum. Huu. Güzel, ben bunu <laughs> evde de oynarım. Evet, şurada bir tane okumuz ve bir tane yayımız var. En sevdiğim, benim de böyle şeyler vardı. <laughs> Lastiğe gitti. Çok çok ileri yaptım. Arkadaşlar çok sağlıklı bir oyuncak değilmiş. Ben bunu bırakıyorum. Çok da hevesle görmüştüm hem. <laughs> Evet, bunu da biliyorum, bu da böyle şaka oyuncağı. Bu da böyle miydi? Yok. Ha, bu şöyleydi. Evet. Şöyle takıyorsunuz, şurasına su dolduruluyor. İşte bunu sıktığınız zaman şuradan su geliyor. Onu göstermeyeceğim ama siz bunu zaten belki biliyordursunuz. Şöyle tak diye sıkılıyor. Evet. En efsane oyuncak Tetris. Benim zaten birkaç tane oldu Tetris'im. Bunu sonra deneyeceğiz. Şimdilik bırakalım. Şöyle küçük bir tenis raketimiz var. Evet, şöyle açalım. Bununla ben bir top sektirmeye çalışacağım. Bakalım şunu. Ben çok Evet, 2 bence mükemmel bir rekor. 4 oldu. <laughs> Tamam, top. Tamam, zirvede bırakalım. Arkadaşlar kaynana dili. Bunu bir üfleyelim. Zaten bunlar yılbaşında var. Bunlar da böyle direkt bozuldu. <laughs> Bu da şöyle bir şey. Şimdi buna suyu koyuyorsunuz. Sonra bunu üflüyorsunuz ve bundan işte kuş sesi çıkıyor. Bunu bir deneyelim. Evet, suyu tam ağzına kadar dolmuyor. Bir göstereyim. <laughs> Sesi çok...
Tamam ama biraz da fazla çıkıyor sesi. Ama ben bu oyuncağı çok seviyorum. Şimdi devam edelim. Su tabancası. Su tabancalarını çok seviyorum. Hazır yaz da geldi. Tam kullanılır. Bunu doldurup eve ıslatmayalım. Şöyle bunu da koydum. Bu solo test diye bir oyun. Bunu ben de bilmiyorum. Bana anlatıldığı kadarıyla şimdi buralarda şöyle şeyler var. Bunları diziyoruz. Bir tane boş kalıyordu. Ona işte atlıyoruz. İşte atladığımızın altındakini çıkartıyoruz falan. Sonra bunun bir de sayısı mı vardı? Neydi? Burada vardı sanırım. Bunda şöyle şeyler var. Şimdi kaç tane kalırsa 100 puan normal. 75 tecrübesiz, 50 puan aptal, 25 gerizekalı, 0 beyinsiz, 200 puan bilgin. Bu hatırladığım kadarıyla böyleydi bana anlatıldığı kadarıyla. Lazer bende bunlardan zaten var. Burada işte pilleri var. Bunları şu alttan takıyoruz. Yedek ağızlıkları var. Bu da normal bir oyuncağımız. Bir de arkadaşlar şöyle bir oyuncak var. Bu da yine bir efsane bir oyuncak. Şöyle bundan basıyorsunuz. İşte halkaya takmaya çalışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir oyuncak. Arkadaşlar çok şey kaçırmışız. Keşke bilgisayar yerine bunları oynasaydık. Bunlarla büyüseydik. Sizlerin isteğinin üzerine böyle 90'lı abur cubur ve oyuncakları gösterdim. Kutu açılımı yaptım. Böyle videolar daha çok istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.